Yaşanan kuraklık sorununu, nedenlerini ve alınabilecek önlemleri de Çevre Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Dursun Kahraman'la değerlendireceğiz. Sayın Kahraman, yeni yılın ilk hafta sonu seksen saatlik kısıtlamanın olduğu bir hafta sonundan geçiyoruz. Yayınımıza hoş geldiniz. Mutlu hafta sonları.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Size de e, güzel bir yıl diliyorum. Umutlarımızın diri olduğu bir yıl diliyorum.
Evet, iki bin yirmi birin e, koronavirüs salgınından kurtulduğumuz bir yıl olmasını, maskesiz, mesafesiz eski günlere geri döndüğümüz bir yıl olmasını temenni ediyoruz. Tabii tek sorunumuz ne yazık ki koronavirüs salgını değil, e, çevreye zarar vermemize, doğaya zarar vermemizle birlikte elbette e, pek çok sorunu da beraberinde getirdik. Bunlardan biri de bugünlerde yaşadığımız kuraklık sorunu. Uzmanlar uyarıyorlar, son otuz yılın en kurak kışını geçiriyoruz. Dışarıda hava bahar havası, kara kış günlerinden geçmemiz gerekirken şu anda kar yağışının olması gerekirken güneşli bir Ankara sabahına uyandık biz. İstanbul'da da muhtemelen benzer bir görüntü var.
Evet.
Hemen bununla başlayalım aslında. Biz bu kuraklık sorununu neden yaşıyoruz?
E, şimdi bakın, isterseniz bir an için şey düşünelim. Yani e, bir kuraklık, bir iklim değişikliği tehdidiyle karşı karşıya olmadığımızı düşünelim. Yani öyle bir şey düşünelim. E, ve arkasından da şu bildiğimiz verileri bir hatırlayalım. E, dünyanın yüzde yetmişi kadarı su. E, fakat bu su rezervlerinin yüzde doksanın üzerinde olan kısmı okyanuslarda. E, bunu bir noktaya gelmek için vurgulamak istiyorum. Bu yüzde doksan küsürün dışında kalanların içinde de yüzde on civarında kullanılabilir nitelikte su var. Bütün su rezervlerinin yüzde onu kullanılabilir. Fakat bu kullanılabilir olması, ulaşılabilir olması anlamına gelmiyor. Ulaşabildiğimiz, yani bu kullanılabilir suyun içinde buzullar var mesela. Çok derin jeotermal, jeolojik, çok derin ulaşamadığımız su rezervleri var. Ulaşabildiğimiz su miktarı bu oranın içinde binde bir. Yani bir metreküp su varsa dünyada biz bunun sadece bir litresini kullanıp ulaşabiliyoruz. Şimdi hal böyle olunca bu bizi çok kaynakların kıt olduğunu bir defa hatırlatıyor, bu bize, vurguluyor. E şimdi biz e, yine pandemi olduğunu e, bu yüzde birlik rezervi sakınmak, korumak e, e, ve kullanımını e, iyileştirmek adına pandemi, kıtlık, iklim değişikliği gibi bir takım tehditleri mi beklemeliydik? Hayır. E, bu e, yıllar öncesinden projeksiyonları belli olan işte su kaynaklarının nereye kadar kullanıldığı noktasında baktığımız zaman e, geldiğimiz nokta bu. Çok açık ve belirgin bir şekilde geliyor ve bunun gelişi de gittikçe hızlı artıyor. Bizde maalesef şimdi mesela çok e, e, barajlardaki su seviyesiyle biz bunu değerlendirir olduk. Yani bir tek ona bağlar gibi olduk. O tabii bir göstergedir aslında fakat yanıltıcı bir göstergedir. Çünkü baraj rezervleri farklı kaynaklardan beslenebilir. İşte bunun uygulamaları da var, İstanbul'da da var. E, lakin e, asıl ölçü nedir? E, akarsulardaki akım verileri, uzun yıllar boyunca yapılmış akım verileri. Biz buna baktığımız zaman değişik havzalarda farklı değerler olmasına rağmen e, bu devlet su işlerinin akım gözlem istasyonları vardır. Akarsular üzerinde uzun yıllar boyunca yapılmış ölçümlere baktığımızda oradan geçen akımlarda bugün yüzde yetmişin üzerinde e, azalma olduğunu görüyoruz. E, bu işte kuraklık. Bu, bunun asıl göstergesi bu. Yani bilimsel veri olarak buradan hareket etmemiz gerekiyor. Oysa biz ne yapıyoruz? Şimdi bir e, kuraklık e, e, söylemi, tehditiyle e, e, gündemimiz var. Fakat bu aslına bakarsanız altı yedi yılda bir, istatistiklere de bakarsanız altı yedi yılda bir yaşanan, beş altı ya da yedi yılda bir yaşanan bir kuraklık olmuştur Türkiye'de. Fakat şimdi yağış bekleniyor. Her yağıştan sonra da bu unutulmuştur. Yani biz deneyim verilerle değil, deneyimlerimizle bir takım şeylerin farkındalığını oluşturuyoruz. Dolayısıyla e, önümüzdeki günlerde bir miktar yağış gelirse ve o bizim için bir çözüm noktasına bizi götürüyor gibi olursa biz yine rahatlayacağız. Bunu bir defa böyle görmek gerekiyor. E, doğrudur. E, bir de şu kuraklık kapıdadır. Biz bunu nereden anlıyoruz aslında kuraklığı derken? O altı yedi yılda bir tekerrür eden e, kuraklık olgusu, kuraklık dediğimiz o bizim ortalama uzun yıllar içinde e, ortalama akım miktarlarındaki ortalamanın altına düştüğümüz yıllar için biz kuraklık e, tabirini kullanıyoruz. E, ben burada e, daha sonraki değinmek istediğim yerlerde de farklı disiplinler bur- burada bizim bizden daha yetkin e, söz sahibidir. Yani onların sahasına tecavüz etmeden de aflarına sığınarak şey yapıyorum ama e, dilim döndüğünce bu noktaya çalışıyorum. Yani su tabii bir çevre mühendisliğinin alanı içindedir ama bunun meteoroloji ayağı vardır, ziraat ayağı vardır. Neden ziraat ayağı dedim? Mesela biz e, bu kuraklığı hep e, şebeke suyu, içme suyu, susuzluk e, olarak bir algı oluşturduk. Hayır, aslına bakarsanız e, su ihtiyacının yüzde yetmişi tarımda kullanılıyor.
E, bizim sanayide kullanılan su miktarında düşerseniz bizim şebekelerimizden bu insan faaliyetleri için evlerimize ulaşan suyun oranı yüzde on üç civarındadır. Şimdi burada yine vatandaştan işte beklentiler yükseltiliyor. E, deniliyor ki tasarruf, evet tasarruf güzel bir şey. Çok da doğru bir söylem. Yani tasarruf etmeliyiz, sakınmalıyız daha doğrusu bu kaynağı. Ama şunu düşündüğümüz zaman korkunç bir tablo var. Yani biz evlerde şebekeden gelen suyun, şebekeye verilen suyun tamamını tasarruf etsek, yani evde hiç tüketmesek toplam su kaynaklarımızın yüzde on üçünü tasarruf etmiş oluruz. Dolayısıyla asıl e, yük nerededir? Tarımdadır. E, tarım için ne yapılıyor? İşte bunu belki birazdan yine konuşuruz. E, ama bir kuraklık olgusu kesindir. E, bu kuraklık olgusunun da sebepleri işte en büyük şeyi iklim değişikliği. E, iklim değişikliği diyoruz ama iklim değişikliği ile ilgili ne gibi risk planlarımız var, ne gibi şeylerimiz var, e, uygulamalarımız var. İşte vatandaşın ne yapması e, gerekiyor diye cümleye başladığımızda hatayı da orada yapıyoruz aslında. Yani bunlar politika işidir.
Vatandaş zaten yüzde on üç oranında su kullanıyor diyorsunuz.
Yani vatandaş budur. E, tasarruf tabii ki yapmalıdır.
Tasarruf her zaman mutlaka.
Yani o söylemi e, o söylemi şey yapmıyorum, e, reddetmiyorum. Tabii ki tasarruf çok önemlidir.
Kuraklık olmasa da tasarruf her zaman e, gerekli ve iyidir.
Evet, doğrudur.
E,
Çünkü demin söyledik yani yüz, binde biridir bizim bu ulaşabildiğimiz su kaynağı. Bu binde birini biz korumak ve sakınmak durumundayız. Tasarruf da bu, bunun yöntemlerinden birisidir.
peki yüzde yetmiş, e, Sayın Kahraman yüzde yetmiş oranında tarımda su kullanımı var dediniz. E, bu noktada herhalde atılması gereken önemli adımlar da e, vardır diye düşünüyorum.
Evet.
E, siz bu konuda neler söylersiniz? Hangi adımlar atılması gerekir burada e, su tasarrufu sağlamak için?
Ya mutlaka tabii ki var. E, fakat yine ben o antiparantez şeyi belirteyim. Yani işte bu farklı disiplinlerin e, bu söylemin içinde daha yetkin bazı cümleleri olabilir. Ama ben şöyle düşünüyorum mesela su tasarrufu tarımda kullanıldığı zaman e, gündeme getirildiğinde bunun e, bir sürü yöntemi var. Mesela e, açık sulama kanalları vardı. Buharlaşma büyük bir kayıptır. Buharlaşma büyük bir kayıptır. Bunun e, kapalı sistemlere geçilmesi öngörüldü. E, tahmin ediyorum iki bin yedili yıllarda. E, fakat güzel bir çalışmadır. Güzel bir başlangıç noktasıdır. Fakat geçen zaman içinde şu anki e, hedefe baktığımızda e, bu işin iki bin yirmi üç yılında yüzde kırk dördünün tamamlanması gibi bir hedefleri var. Şimdi bu düşünüldüğünde yani bu bir kaynak mı bulunamadı? Yani bundan daha acil, su ihtiyacından daha acil hangi konular var? Ya da nerelere, ne kaynaklara aktarılıyor da bu neden Daha öncelik kazanamadı. E, niye bu böyle oldu? Artı e, su kaynaklarının korunması havzaların korunmasıyla başlar. Yani havza, havza koruma kanunu vardır. Ama gün geldi geçti ki e, mesela Melen'de bu oldu. Şimdi Havza Koruma Kanunu'nda havzaların korunması ile ilgili prensipler belirlenir. Havzanın içinden mesela bir kapalı boruyla bile bir atık su bir şey geçiremezsiniz. O korumanın ilkeleridir onlar. Fakat e, sıkışıklık, e, belli politikasızlıkların diyeyim ben, getirdiği noktalar sonucunda e, atıyorum Melen için mesela özel bir e, havza kanunu çıkarıldı. Yani havza koruma kanunu dışında oraya özel bir kanun çıkarıldı. E şimdi oraya özel bir kanun çıkarmış olmak oradaki havzanın kalitesini tabii ki değiştirmiyor. Yani oradaki suyun kalitesini de değiştirmiyor. Oradaki suyun korunmasının sıkılaştırılmasını da getirmiyor. Mutlaka böyle oluyor. E, dolayısıyla bu işin tabii biz su bir defa ticari bir meta değildir diye düşünüyoruz ama e, maalesef ki kıt kaynak olduğu için de e, bunun planlanması, e, tasarrufuna gidilmesi, akılcı ve bilimsel veriler ışığında, bilimsel projeksiyonlar ışığında kullanılması gerekiyor.
Yani su yönetimi konusunda yeni ve ciddi adımlar atılması gerektiğini düşünüyorsunuz herhalde, değil mi?
Çoktan atılması gerekiyordu. Fakat ben bu yeni ve ciddi adımların atılmasının e, demin yeni yıl dileğinizin içinde e, ki şeye çok ümit bağlamak istiyorum. Yalnız görüyorum ki e, her geçen gün aslında bir önceki yılı aratır vaziyette. Her konuda bu böyle. Yani pandemiden bahsederek bu öyle bir şeyde bulunmuşsunuz, temennide bulunmuşsunuzdur. Bu su kaynakları için, çevre için de bu böyledir. E, şimdi mesela su yönetimi ve şu anda açıkçası şeyini bilemediğimiz, içeriğini çok net bilemediğimiz e, yabancı ülkelerle su yönetimi protokolü imzalanıyor. Baktığınız zaman o ülkenin su kaynağı çok kısıtlı, yani denizden su kullanıyor.
Evet, Katar'la imzalanan anlaşmadan bahsediyorsunuz.
Şey gibi. Evet. E şimdi o, orada demek ki bir su kaynağı bu, bu derece kısıtlı bir ülkede bu hangi suyu yöneteceğiz? E, bu Anadolu'daki suyu yöneteceğiz anlamındadır. E niye biz niye yönetmedik ya da niye bunu ortaya, bunun ilkelerini mesela bilemiyoruz biz bunları. E, o konuda bir kapalı kutu. E, dolayısıyla mesela devlet su işleri bakıyorsunuz, şu anda su yönetimiyle ilgili bir etkisi yok. Sadece sade operasyonel işlemler yapıyorlar. E, planlama gibi bir şey yok. Su yönetimi denen e, bir, bir kurumun, bir kuruluşun elinde suyun yönetimi. E, bu su yönetimi şimdi Katar'la mı beraber mi karar verilecek? Yani Katar'ın su kaynakları olur, bizim su kaynaklarımız olur. Bunları beraber e, Değerlendiririz, böyle bir ortaklık belki anlaşılabilir gibi bir şeydir ama yani su kaynağının kıt olduğunu dünyaca bilinen bir ülkede biz neyin, hangi suyun ne, ne yöntemlerle yöneteceğiz bunu bilemiyoruz. Dolayısıyla bunlar tabii bizi endişeye sevk ediyor.
Sayın Kahraman,
Buyurun.
şimdi şunu sormak istiyorum. Az önce dediniz ki e, hani gitgide daha kötü bir sürece gidiyoruz. Şimdi iklim değişikliğinden de e, bahsediyoruz.
Evet.
Artık bu e, hepimizin yaşadığı, hepimizin zaten dışarı çıktığında hissettiği bir durumdan da bahsediyoruz artık.
Evet. Evet.
E, İlla ki bilimsel verilere gerek yok. Sokağa çıktığımız anda artık bir iklim değişikliğini hepimiz yaşıyoruz.
Evet.
Şimdi e, bu yıl bir kuraklık riskiyle karşı karşıyayız. Önümüzdeki yıllarda bu artarak devam etme ihtimali var mı? Yani daha az su, daha az kaynak, e, kaynağa ulaşma e, ihtimalimiz mi var? Hani bunu sormak istiyorum. Ve e, buyurun.
Şüphesiz, pardon, şüphesiz gidişat o yönde. Hatta bunun daha kötüsü var. Bunu kuraklığı şöyle düşünmek lazım. Yani susuzluk olarak algılıyorsak yanlış, eksik algılıyoruz demektir. Bu e, sosyoekonomik kuraklığa kadar gider. E, bu sosyoekonomik kuraklık nedir? İklim göçlerine kadar gider. E, iklim göçleri nedir? Sosyoekonomik kuraklık. Mesela e, Güney Amerika'da avokado tarımı. Orada yaşanan e, avokado tarımının işte dünya piyasasında sermayenin gözünde yükselmesi, e, onun popüler hale gelmesi nedeniyle tarımın pompalanması, halbuki avokadonun çok su tüketen bir bitki olması. Yani bir avokadonun söylenen o, ben dediğim gibi başka e, disiplinlerin şeyine, çerçevesinin içinde şey yapmak istemiyorum ama altmış beş litre su tüketiyor ve şu anda Güney Amerika'da, Şili, Arjantin, burada mesela bir sosyoekonomik kuraklık yaşanıyor. Nedir bu? Çünkü o tarımı e, büyütebilmek, o tarımı yaygınlaştırabilmek, dünya pazarına daha çok avokado verebilmek için o kadar vahşi bir avokado tarımı yapılıyor ki e, orada insanlar kendi ihtiyaçları olan sulardan oldular şu anda. E, bu, bunun savaşı sürüyor. Yani e, bir yerel su savaşı sürüyor aslında. Başladı bu dünyada. Dolayısıyla bu o taraflara doğru gidebilir. Dediğim gibi iklim göçlerine doğru gidebilir. E, açlık. Yani açlık dedik ya yüzde yetmişi tarımda kullanılıyor. Sadece susuzluk olarak algılamamak lazım kuraklığı.
Peki e, Sayın Kahraman, iki bin yirmi bir yılı Türkiye'si ile ilgili bir sorum olacak. E, şimdi e, iklim göçlerine kadar gidebilir dediniz. E, ancak iki bin yirmi bire baktığımızda, yani daha yakın bir tarihe baktığımızda bu kuraklık sorunu bize neleri getirir? İşte gıda enflasyonu, sivrisinek, sıtma hastalığı, neler yaşayabiliriz biz iki bin yirmi birde kuraklık nedeniyle?
E, mutlaka bunların hepsi şeydir, e, ihmal, şey ihtimal dahilindedir. Bunların hepsi ihtimal dahilinde. Ama şiddetleri ne olur? İşte dediğim gibi hep böyle e, Deneyimlerimizle biz bunu varsayar olduğumuz için önümüzdeki yağışlar bizim bu şeyleri, e, tehditleri hafife almamıza sebep olacak. Mevsim gereği bu yağışlar olacaktır ama az ama çok. Ne getirecektir? Yani biz iki bin yirmi bir yılını nasıl atlatırız pek düşünemiyoruz açıkçası. Biz daha uzun uz-, uza-, uzağa bakmak istiyoruz ama o söylediklerinin hepsi söz konusudur. Hepsi olasıdır. E, gıda enflasyonu tabii ki olasıdır. Yani çünkü tarım yapamazsanız, tarım, tarım yani yap, yapamıyoruz zaten. Yani ben hatırlıyorum, e, kamu spotlarıyla mercimek tüketimini, e, insanların e, mercimek tüketimini arttırmak amacıyla kamu spotlarını hatırlıyorum. Devlet malzeme ofislerinin lebalep mercimekle dolu olduğu için mercimek yemeği tariflerinin, işte mercimeğin faydalarının televizyonlarda, yayınlarda bunları insanlara mercimek tüketimine yöneltmek. E şimdi biz bakıyoruz mesela Meksika'dan mı geliyor mercimek? Nereden? Bir yerden geliyor ama Türkiye'de üretilmiyor yani. Dolayısıyla bu işte gıda enflasyonunun bir sebebidir.
Evet.
Sıtma dediğiniz gibi yine bütün hastalıkların aslında bu pandemiyle ilgili de ilintililersek bunu, mesela birçok hastalığın sebebi aslında bu çevresel sorunlardır. İnsan faaliyetlerinin sonucunda oluşmuş şeylerdir. Mesela ben e, sıtma dediğiniz zaman, bunun baktığınız zaman orman sebeplerinden, insan faaliyetlerinden kaynaklanan sebeplerinden iki tanesi ormansızlaşma ve su projeleridir. E, Ebola mesela son zamanlarda evet ormansızlaşmadır sebeplerinden bir tanesi.
Evet.
Daha başka işte e, çok hastalık, Lyme diye bir hastalık mesela habitat bütünlüğünün bozulmasıdır, ormansızlaşmadır. E, bunlar buna yol açmaktadır. Tabii ki her türlü riske açık oluyoruz ve bu aslında risklerimizin olabilirliği de artık geometrik hızla artıyor. Yani bunu e, demin bahsetmiştim, altı yedi bir yılda bir yaşanan e, kuraklık şeyi vardır ama o kuraklığın tanımı şudur: o normalin altında yağış gelmesi. E, ama normalin altında yağış gelmesi kuraklık, ama bir sene sonra bu düzeldiğinde o rutin tekerrür eden bir kuraklık gibi düşünülüyor ama o altı yedi yıllık izlem, e, kuraklık şeylerin şiddetlerini bir grafiğe döktüğünüzde onun da aşağı doğru indiğini görüyorsunuz. Dolayısıyla bu risklere her sene biraz daha açık hale geliyoruz biz.
Evet, kuraklıkla birlikte yani hem e, gıdaya ulaşımımız zorlaşacak hem de birçok hastalıkla belki de baş etmek zorunda kalacağız.
Tabii.
Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Çevre Mühendisleri Çevre Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Dursun Kahraman'la yaşanan kuraklık ve iklim değişikliği konularını ve iki bin yirmi birde kuraklıkla birlikte yaşanabilecek olası son-, sorunları değerlendirdik.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim.